Git. Sıradaki. Gel. Git. Git. Olmaz hadi. Hadi yürü. Hadi. Git. Sıradaki. Git. Sen de yürü. Sen de yürü git. Yürü. Sıradaki. Özelliklerini anlat.
Özelliklerim mi? Ben ım, birkaç yıl önce şey bilim adamı olarak buraya gelmiş bulunuyorum ve ım, yani bu, bu işle ilgili bir eğitimlerim var.
Evet.
Mesela roket yap, yapmışlığım var ama arada sırada sorun oluyor tabii.
Peki meteor inceleme eğitimi aldın mı?
Ee, hatta bir keresinde ne, Neptün'de mavi uzaylı gördüm.
Tamam seni işe alalım. Şimdi evinize gidin. Yarın tekrar gelirsiniz.
Bir gün sonra.
Ne oldu?
Uzaylı gördüm teleskoptan bakarken.
Tamam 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 tamam. Tamam.
İstersen fotoğraflarını göstereyim. İ- İnternetten linkini gireyim.
Hadi göster.
Bakın. Bakın. Çektim kameraya. Bak.
Saat kaçta gördün?
Saat kaçta mı? Saat 5.
Beşi kaç dakika geçiyordu?
5'i 10 dakika.
10 dakika kaç saniye?
15.
10 dakika 15 saniye tamam.
İsmi
Şimdi senle birlikte burada bakacağız.
Hatta o, o benim ünlü uzaylım. Adı da Muhammed. Bir kere onlara çay içmeye gitmiştim.
İlginç. Tamam bakalım. Şu an saat kaç?
Şu an mı? Ee, beş buçuk. Yarım saat olmuş keşfedelim.
Bakalım. Gel. Burada bir şey var. Aa, hareket eden bir şey var.
O teleskop kaskı mı?
Al bak bir.
Hı, Hareket eden bir şey mi var?
Teleskop kaskı.
Acaba benim Muhammed mi? Dur.
Bak.
Bir dahakine yine çay içmeye gelirim Muhammed. Bizim Muhammed'miş abi.
Tamam. O zaman hemen uzay gemisi inşaatına başlamamız gerekiyor.
Al.
Şimdi uzay gemisi inşaatına başlayalım. Ya uzay gemisine başlayacağız bugün.
Yani başlarsak da güzel olmak zorunda yani.
Yani.
Sana bir şey söyleyebilir miyim? Şu mavi örtüyle örtülmüş şey var ya.
Tamam.
Ben onu eskiden bir uzay roketi için çalışıyordum da. Yardımcılarım istifa etti yapamadım.
Ama bu bildiğin kaçış kapsülü.
Bunları yapmak bu kadar bu işte daha büyüteceğiz ama ne yapacağız
Kaçış kapsülü mü?
Bir gel tamam.
biliyor musun? İki tane elemana ihtiyaç.
İhtiyacımız var. Onun için.
Hadi böyle.
Yani siz e, eskiden ben işte buna yardım ediyorlar diye bir anda istifa ettiler.
Yok mu sende?
Onlar da bir iş tatil yüzünden istifa ettiler. Onları çağırabiliriz belki gelebilirler yani. Mesela.
Biz yardım ederiz.
Biz yardım ederiz.
Ne olur?
Aa, siz benim eski iki elemanım değil misiniz?
Evet.
Evet. Kim? Benim eski elemanlarım buna yardım ediyorlardı.
E, tamam.
E, o zaman iyi sizi işe alabiliriz bence yani.
Tamam. Başlayalım o zaman işte.
Aynen inşaata başlayabiliriz. İlk olarak kaynakları yapmamız lazım. Ben de gidip çekiç çivi getireyim. Oy. Hiç takılmıyor ya. Hocam şu e, hani sivri uç var ya, onu takmayı becerdim. Şimdi Sonunda ya roketimi.
O zaman yarın saat gece 5'te yolculuğa çıkıyoruz.
Tamam şimdi gidip hazırlıklarımızı yapalım bence atölyede.
Valizimizi falan da hazırlayalım.
Valize gerek yok. Orada çay Aa doğru çay kahve içeriz falan.
Alma. Çay kahveleri hazırlayalım.
Bir de uzay araçlarının roketin içine koyalım.
Koyarız.
Çay tabağı falan da götürelim.
Size de uzay aracı ayarlayacağız.
Onlara başka bir uzay aracı koyarız.
Bizim var.
Çıkarın şunu.
Dur dur. Oy. Biz,
Biz çıkarmayalım
Ha, Sıkıldım lan. 4 20 3 gündür aynı şeye giriyorum lan.
Aynen. Ben de geldiğimden beri diyorum. Bak bir tane e, yarım üzüm var. Onu da götürebiliriz belki. Selami yani Muhammed'e hediye ederiz.
Taş çorbası. Onların ülkede ünlüdür.
Aynen olabilir yani. Neptün'de ünlü olabilir mi taş çorbası?
Aa dur lan fotoğraf makinesini aldım.
Şimdiden pişirelim oraya gittiğimizde ısıtırız.
Aynen.
Fırına koyalım.
Yer.